Çizgiye mi değdi? Olsun. Tek oynadığım için yanmak yok Zumur. Gel sen de oyna.
Oynayacağım tabii.
Hadi gel. At.
Ne yapıyorsun acaba?
Sen oradan at taşı. Hangisine gelirse ona basmayacaksın.
Önce taşı vermen lazım ama.
Bire at.
Hazır mısın?
Hazırım. İşte bu sebeple ben sunucuyum. Sen ise kameranın arkasındasın Zumur. Mutluyuz, huzurluyuz, Darıca'dayız, gayet de keyifliyiz. Bugün kimin? Figen Hanım'ın misafiriyiz. Dolabında neler var bilmiyoruz. E, Darıca'da olduğumuz için. E, benim ailem de Kocaeli'li biliyorsun. Kocaeli'de yaşıyorlar. E, bu sebeple de böyle çocukluğumu yaşayabileceğim bir yer görünce oyunla açmak istedim günü. Siz nasılsınız?
Bugün sana kıyamadım. Yine Çatalca taraflarından davet eden hanımefendiler vardı ama bugün evine yakın olsun istedim. Her şeye rağmen seviyorum galiba seni.
Ben de öyle. Bunu akşam düşündüm biliyor musun?
Ne düşündün?
Sana verdiğim değeri ve hak ettiğini.
Ben de aynı şeyi düşündüm. Kalp kalbe karşı.
Biz niye bugün böyle başlayıp sonra bir on dakika hani sürecek ya?
En fazla on dakika.
E olsun. Canımız sağ olsun. E birbirinden lezzetli yemekler yapacağız dedik. E bunun için de ne yapmamız gerekiyor?
Bir saniye dinler misin?
Buyur.
Ben hep senden önce geldiğim için biraz Figen Hanım'la sohbet ettim.
Ee.
Figen Hanım karpuzla vişneye bayılıyormuş.
E süper o zaman.
Aldım vallahi ben de.
Aman aman aman. Böyle de ev sahiplerimize değer veriyoruz. Bakalım nasıl biri Figen Hanım. Ne tür hayat hikayeleri var, dolabında da neler var. Gerçekten lezzetli yemekler yapacağız. Söyle Zumur.
Bir an korktum karpuzla seksek oynayacaksın diye.
Ay yok artık.
Oynarsın sen. Bir denesene.
Ben ka-
Sen ki serçe parmağıyla karpuz kıran, spor yapan, pazuları boyundan büyük bir insansın.
Doğru ama bu karpuz ve yemek için var. Figen Hanım da seviyormuş madem. Hemen gidip karpuzu Figen Hanım'a vereceğim. Görüşürüz. Figen abla. Figen ablacığım.
Geldim.
Geldi. Kim o?
Geldik.
Ay tipe bak ya. Nasılsın ablacığım, iyisin?
Hoş. İyiyim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl? Zumur dedi çok seviyor musun?
Bunu gerçekten getirmiş olamazsın.
Niye ki?
Ben nefret ederim karpuzdan.
Sevmiyorsunuz mu?
Asla sevmiyorum.
Zumur.
Ay, acaba ben bilgileri yanlış mı okudum?
Gerçekten ayıp ediyorsun ya.
Ay, pardon.
Üç, kovuldun. <laughs> Eğer öyle bir şey varsa kovuldun. Heh, kestik, hadi. <laughs> Gidiyoruz. Ben içeri geleyim mi?
Tabii, buyurun.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, sizler nasılsınız?
İyi, ne olsun. Karpuz sevmemenize çok üzüldüm. Bu hep böyle yapıyor.
Asla sevmem.
Aramı niye bozuyorsun ev sahipleriyle?
Hiç, hiç sevmem.
Önceden hazırlık yapıp bilgileri okusaydın. Ben okudum. Vişne ve karpuzdan nefret ediyormuş.
Okumadan mı geldin Tahsin?
Ben seni dedim yüz yüze tanımak istiyorum. Ben öyle bilgi okumayı sevmem. Öyle diğer sunucular gibi ezbere program yapmıyorum Allah'a şükürler olsun.
Ama karpuzda hiç iyi bir baş... Karpuzda hiç iyi bir başlangıç olmadı.
Ben gönlünü alırım. Çok güzel yemekler yapacağım, söz.
Peki. İnşallah bakacağız. Güveniyoruz sana.
Üç. Senin ismin ne?
İsmin ne anneciğim?
İsmini utanacak bir şey yok.
Kuzey Ali.
Bağırıyordun üç beş diye benim anonsumun üstüne.
Kuzey Ali.
<laughs> Kuzey Ali gel öpeyim. Gel. Bir kere.
Söyledi ki o karpuz getirmeden önceydi.
Öbür yanak.
<laughs>
Öbür. Oh beni sen de beni öp.
Öp, öp abi, öp.
Öp beni. Sen öp. Sen sen.
İçeride bir tane de sekiz aylık bebiş var.
Evet.
Aa!
Evet.
Çok tatlı değil. Ben bebekleri çok seviyorum.
Bebekler seni sevmiyor. Sorunumuz bu.
Evet ama Kuzey de çok seviyormuş tepkileri vermedi.
Bence karpuzla güne iyi bir başlangıç yaptın.
Karpuz da çok güzel. Artık bakalım devamında neler olacak.
Karpuz çok güzel. Çocuğunuz beni sevmedi. Eşiniz evde mi?
Yok değil.
Enişte de yok. Anneniz?
Annem içeride.
Süper.
O konuda da ters bir durum var. Figen Hanım'ın kayınvalidesi seni çok seviyormuş. O başvurmuş ama memleketine gitmiş. Seni savunacak biri de yok.
Ararız. Görüntülü bağlanırız kayınvalide.
Hiç müsait değil. Nasıl bir gün değil mi?
Kayınvalidenizi seviyor musunuz?
Tabii ki seviyorum.
Hı. Ben şimdi ortayı bir çatırdatayım da o bilezikler bir koldan gitsin. Bir araba alınsın o bileziklerle, bak ne oluyor sonra.
Bakacağız artık. <laughs> Hadi buyurun.
Biz içeri geçiyoruz.
Hadi.
Güzel yemekler yapacağız. Bir itiraz var mı Zumur?
Ben Figen Hanım'ı çok sevdim. Bugün senin hakkından geleceğe benziyor.
Evet.
Karpuzun ceremesini çekiyorum şu an ama bir daha bu tongaya düşmem. Mutfağa da geçiyoruz. Vallahi Zumur keyfi yerinde.
Ne yapalım be şefim?
Beni insanlara kötüle karpuz aldırtır.
Seni kimseye kötülemedim. Kötülemem de.
Sevmediğinde bile bile bana neden karpuz? Neden?
Ben sadece bana gelen bilgiyi paylaştım seninle. Hem bugüne kadar ne zaman seni yanılttığımı gördün.
Yapmışlığım var. Yapmışlığı var. Hatırlamıyorum ama yapmışlığım kesin vardır. Tatlı tatlı böyle açılış yaptık. Dedik ki birbirimize değer veriyoruz. Özleştik dedik.
Bunun sebebini söyleyeyim mi? Hanımefendi beni gaza getirdi. Ne yapayım?
Ya, ne burcusunuz?
Kova.
Maşallah. Yengem de öyle.
Kova burcu insanı zeki olur.
Çok. Ama ikizlerle asla aşk atamazsınız. Sen sıkıldı mı?
Deneyeceğiz bakalım.
Sen sıkıldın mı Kuzey?
Anneciğim sen içeri geçebilir misin? Hadi geç aşkım. Ben burada kalacağım.
Duracak mı? Tamam, sıkıldı gibi hissettim çünkü.
Burada kalacağım. Burada kal.
Sıkılmadıysa kalsın. Ben senden mutluyum.
Ama sen ama sen hem karpuz getiriyorsun hem çocuğumu içeri gönderiyorsun.
E siz de çocuğunuzu karpuz gibi giydirmişsiniz.
<laughs> Çocuklarınız karpuz ve vişne seviyor mu?
Bak yeşil.
Evet çocuklar seviyor.
Oh ne güzel. Şşt.
Tahsin Şef, şefim, dolabı açmak ister misin?
Açarım.
Ne yapıyorsun çocuğa?
Ben çocukları öyle seviyorum.
Ağlatacaksın şimdi.
Nasıl ağlasın şu tipe bak, nasıl mutlu. Böyle havaya atıyorlar falan ya. Seviyorum, öyle seviyorum. Ya tavan alacak. Kapıda olsak atardım şimdi. Bir de bu kollarını atıp çeviriyorum çocukları ben. Ama niye?
Ama şimdi...
Ay. <laughs> Vallahi çevirmeyeceğim. Ay özür dilerim ya.
Hayati tehlikesi varmış gibi geldi.
Gel.
Bir çocuk daha çok uzun ömürler yaşayacak benim o.
Ya çocukları vallahi çok seviyorum. Kuzey dolabı açalım mı? İnşallah, inşallah.
<laughs>
Ayağına taş değmesin inşallah.
Amin amin.
Haydi. <laughs> Sana kurban olurum ben.